Selamlar arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Ben Ali. Bugün başlıktan da anlamış olduğunuz üzere bir taktik videosu ile beraberiz. Bugün arkadaşlar videomuzun konusu size tabii ki mobilden oynayan arkadaşların daha da avantajlı olabileceği bir video bu. Daha da bilgi sahibi olabileceği bir video. Size bilgi vermeye çalışacağım. Kendi bilgilerime dayanarak elimden geldiğince. Şimdiden eğer yardımcı olabilirsem ne mutlu bana diyelim ve videomuza geçelim. Geçmeden önce de videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Bir önceki videomuzda gayet güzel bir ilgi vardı. Allah hepinizden razı olsun. Çünkü yaklaşık 3-4 senelik bir zamandan bahsediyoruz. Şu 3-4 senelik bir zamandan sonra bir video atıyorsun ve bir hafta içerisinde 1000 izlenmeye geçiyor maşallah diyelim. Videomuza başlayalım. İlk taktiğimiz şu arkadaşlar. Önce bir rakibi bir şey yapalım. Rakip ama makro mu? Aynen. Ayaklardan belli. Şimdi ben mobilim arkadaşlar. İlk golümüzü attık. Şu an oynadığım 4 parmak. Çünkü görüyorsunuz bütün tuşlara basıyorum. Şu oynadığımda bakın. Şu an 3 parmak oynuyorum. Şimdi ikisinin avantajını size anlatacağım. Önce bir maçı çözelim. Fakat rakip Melek. Melek makroya iyi basmış. Tabi Melekse karşıdaki. Fake yedi. 2-2. Fake'i de herkes yapamaz ha. Herkes bilmez yani. Bir fake atmaya çalışacağım da arkadaşlar. Onu hem siz de öğrenmiş olursunuz ama atmak kolay değil. Ben de istisna atıyorum. Hani denk gelirse. 5-3 yaptık. Özel güç kullanmayı mı göstersem size şu an onu düşünüyorum da diğer maçta mı göstersem? Neyse diğer maçta göstereyim. Bu maç şu saniye kadar kullanmadık. Ayıp olmasın rakibe de. Şimdi tabletten oynayan arkadaşlar için söylüyorum bunu. Telefondan da olur aslında. Sol bu yön tuşlarını sadece sol baş parmağınızla yönetin. Bu kalan sağdaki şu zıplamadır, şuttur, ıvır zıvır. Bunları işaret parmağı, orta parmak ve serçe parmağınızla yönetin. 3 parmak oynarken orta parmak ve işaret parmağınızı kullanın ama 4 parmak oynarken az önce bahsettiğim gibi o 3 parmağınızı kullanın. Harici özel güç, onu bir sonraki maçta anlatacağız. Başka makrolara karşı herhangi bir taktiğimiz yok. Onlara paldır küldür Allah ne verdiyse kazanırsanız kazanırsınız artık. O çünkü oyunun bir adaletsizliği bana göre yıllardır benim için değişmeyen bir şey o. Rakibin de ellerine kollarına sağlık. Maçtan çıkmamak için ısrarlı galiba. Ellerine sağlık rakibin. Şimdi bir sonraki maçımıza geçmeden önce arkadaşlar bu kısmı iyi dinleyin. Büyük kafa, çift gol, büyük kale. Ben de bunların üçü bu şekilde ilk üçte dizili. Geri kalanları da altta dizili. Şimdi ben bunun mantığını size anlatacağım. Bu kısmı iyi izleyin ve iyi dinleyin. Çünkü oyun bir makroya iki özel güce bağlı. Oyunun başka bir mantığı yok bana göre. Yani bu ikisini iyi kullanırsanız yenilmez gibi bir şeysiniz. Öyle söyleyeyim size. Batis 0606 geldi. Şimdiden hakkını helal etsin. Özel güç kullanacağız ama hayırlısı. Bol şans. Şimdi şöyle.
Bakın bu ikisini aynı anda açıp bakın bir saniye bile geçmedi ben açalı. Hani çok hızlı davranmalısınız. Hele ki makrolara karşı. Mobillerin bunu karşılama imkanı yok ama makro olan oyuncuların biliyorsunuz zaten bilgisayardan oynuyorlar. Veya koldan oynuyorlar. Yani tuşlar hemen elinin altında direkt açabilirler. O yüzden çok hızlı ve doğru zamanda davranmalısınız bunun için. Benim bir taktiğim var ama o olur mu bilmiyorum. Yok. Bu rakip yemiyor. Bu rakip yemiyor. Güzel bir taktik aslında arkadaşlar. Böyle üstten vururmuş gibi direkt alta vuruyorsunuz vesaire. Ellerine sağlık rakibin. Güzel bir taktik ama büyük kafa açmadı. Gösteremedik. Neyse, sağlık olsun. Şimdi o büyük kale taktiğini de size göstereceğim. O da önemli. Yani bunu ne için anlatıyorum? Oyuna genelde yeni başlayan insanlar böyle şeyleri bilmez. Yeni başlayan insanlara zaten böyle şeyleri anlatmaya gerek yok. Tecrübeye dayalı bir şey bu. Bol şans. Umarım makro değilsindir. Amin. Zaten umduğumuz şey ne zaman çıktı ki? 1-0. Just X Brindar. 2-1 yaptık. Bu golden bahsediyorum arkadaşlar bu arada. Bu golü mesela çoğu kişi yer. Yiyorlar yani. O golü de ben çok seviyorum atmayı. Allah var. Bak yine aynı golü yedi. Bak görüyor musunuz fake'i? Bu fake'i sürekli yiyorlar. Ama rakip de alttan biraz yiyor yani. Bunun aslında fake'le çok bir alakası var ama normalde de alttan yiyor sanki biraz. Güzel savunma yaptık. 8-3. Şu an 4 parmak oynuyorum. 4 parmakta savunma daha yararlı oluyor. Haberiniz olsun. Bol şans, eline koluna sağlık rakibin. Savunmada 4 parmak, atakta bana göre 3 parmak daha avantajlı oluyor. Çünkü 4 parmakta nereye şut çektiğiniz belli değil yani. Sadece serilik daha etkili oluyor diyelim. Bir sonraki maçımıza geçelim arkadaşlar. Bir diğer ve son konumuza da gelelim aynı zamanda. Biraz da üstesine duralım bu konunun. Her videomda aslında geçmişte de bahsediyordum. Şu anda bahsediyorum. Makrolar, makrolar, makrolar. Yani ben her zaman karşıydım ama maalesef şu anki rakibimizin olduğu gibi mesela rakip makro. Bir şey diyemezsin. Oyun müsaade ediyor. Yani oyun müsaade etmese rakip kullanır mı? Kullanmaz. Özel güç açmaz umarım. Alttan yedik 1-1. 2-1. 3-1. 3-2 yaptı rakip. Tosun Paşa. 3-3. Ama rica ederim ya. Ne gerek var gülüm? Yani şurada ne güzel özel oynuyoruz ya. Allah Allah. Rica ederim ya. Değil mi? Yetişemem hızına. O makro ile koruyor. Ben ona asla yetişemem. Ama gerek yok yani ya. Tosun Paşa. Tosun Paşa atacak herhalde ya. 10'a 9 yaptık.
Tüh. Vallahi tüh. Vallahi bir şeyin Tosun Paşa atarım ha. Hakikaten atarım. Açılma. O kaleden açılma. Lan lan lan. Olsun, rakibimizin eline sağlık. Özel güç ve makro oyunu. Yani ben mesela makrosuzum, rakip makrolu. Ben özel güçsüz yani ne güzel oynuyorduk bence. Gerek yoktu özel güç açmaya. Özel gücü de benden fazlaydı bu arada. Olsun, eline sağlık. Umarım sizin için yararlı bir video olmuştur arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İstediğiniz video konularıdır, görüşleriniz vesaire vesaire. Her şeyi yorumlarda belirtmeyi unutmayın, sizden ricamdır. Yorumlarınız benim için çok önemli. Hepsine elimden geldiği kadarıyla yanıt vermeye çalışıyor ve okuyorum ki hepsini elimden geldiği kadar değil, direkt zaten okuyor ve yanıtlıyorum. Öyle söyleyeyim size, zaten çok da bir yorum gelmiyor. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Size kalmış. Hepinize teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.